Çocuklar olsun aklında. Güç versin.
Ben bugüne kadar bütün gücümü senden aldım. Gene senden alacağım.
Sefer ve Zahide yalnız kalacak ve hayatlarında ters giden ve kendilerini üzen şeyleri konuşmak için fırsat bulacaklardır. Öte yandan Asya Ramazan'dan ısrarla ayrılmayacaktır. Çünkü Asya artık abilerinin yanına gitmekten çok korkuyor. Ramazan ve Asya bu kadar yakın oldukları müddetçe Asuman ve Ramazan aşkı da durulmuş olacaktır. Asuman'ın Ramazan ile evlenmesi için ise Asya'nın aradan çekilmesi gerekiyor ki bu en az 3-5 bölüm sürecektir arkadaşlar. Bakalım ilerleyen bölümlerimizde neler olacak. Daha fazla bu tarz videolar için kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Gönül Dağı dizisini TRT 1'den izlemeyi unutmayın.